Merhaba arkadaşlar, ben Sertac Yarbas. Bugünkü görsel eğitimimizde sizlere CSS Sprite nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Bunun için denediğim web siteleri arasında size en çok önereceğim siteyi göstereyim. SpriteGen Website Performance Org. Bu web site şu an Sprites'ı en iyi oluşturan, en hızlı oluşturan web site. Özellikleri gerçekten anlamak çok kolay. Sizlere bu web site hakkında birkaç bilgi vereyim. Hangi seçenekler ne işe yaradığı hakkında. Source Files kısmından dosyayı Upload Image, yani resmi ekliyoruz. Zip formatında olmak zorunda. Yani WinRAR programıyla ekleyeceğiniz resimleri zip'e çevirmeniz gerekiyor. Image Duplicates. Burada resim çoğaltma. Bunu ignore, yani iptal olarak devam edelim. Resize Source Image. Burada eklediğiniz ikonların boyutunun yüzde olarak cinsini değiştirebiliyorsunuz. Örneğin 50 piksele 50 piksele eklediğiniz ikonlar şuradan %50 seçerek yarı yarıya verebilirsiniz. Şu seçeneği kaldırarak da isterseniz yatayda %100, yani yatayda koru, yüksekliğini yarı yarıya küçült gibi bir seçenek yapabilirsiniz. Bu %100 olarak kalsın. Sprite Output, yani sprite çıktı ayarları. Burada Build Direction'da iki seçeneğimiz var. Birisi vertical, diğeri horizontal. Vertical dikey anlamına gelir. Yani ekleyeceğiniz ikonlar alt alta dizilir. Horizontal'da ise yatay olarak ikonlarımız dizilmektedir. Bunu vertical olarak kullanıyoruz şimdilik. Horizontal offset, yani yataydaki ikonlar arası aralık. Bu da dikeydeki ikonlar arası aralık. Display olarak, yani 50 piksel olarak bize gelmiş. İsterseniz her bir ikon arası 100 piksel seçebilirsiniz. Burada önemli olan diğer bir seçenek şu background color özelliği. Bunu isterseniz siz hex kodlarıyla değiştirebilirsiniz. 000 siyahın hex kodudur veya FFF ile de beyaz bir arka plan çıktısı verebilirsiniz. Şuradan da transparency, yani şeffaflık ayarını yapıyorsunuz. Bunu seçerseniz resminiz şeffaf oluyor arka planı. Output format, burası önemli. 3 seçeneğimiz var. PNG, GIF ve JPEG. PNG'de şeffaf resimler oluşturabiliyorsunuz. Görüntü kalitesi oldukça iyidir. Bir bozulmaya uğramaz. GIF'te hareketli resimler ekleyebiliyorsunuz. Görüntü kalitesi PNG'ye göre biraz düşüktür. JPEG'de ise normal resimler ve şeffaf olmayan resimler kullanabiliyorsunuz. Eğer ikon kullanacaksanız, hani yuvarlak falan bir ikonlarınız varsa burada PNG seçmeniz önerilir.
Buradaki da number of color'da da gerçek renk veya diğer renk seçeneklerini 65.000 renk seçeneğini seçerek resmin ikonların boyutunu azaltabilirsiniz. Önerilen True Color'dır. Image Quality'de de gene JPEG'i seçerseniz buradan kaliteyi düşürebiliyorsunuz. Gene resmin boyutunu düşürmek için. PNG'de seçemiyorsunuz bunu. Compress Image with OptiPNG'de sıkıştırma işlemini yapıyor. Resmi çıktı esnasında sıkıştırabilirsiniz. Yani boyutunu düşürtebilirsiniz. Burada da CSS çıktı ayarları bölümü var. Burada iki seçenek önemli. Birisi class prefix ve diğeri de CSS suffix. Bunun anlamı class'ta oluşturacağınız o class dosyalarının her birinin önüne ekleyeceği önektir. Sprite tire eklenmesi önerilir. Çünkü ileride kodları düzenleme esnasında neyin ne işe yaradığını daha net anlarsınız bu şekilde. Bu da son ek olarak karşımıza çıkıyor. Ayarları anlattıktan sonra şimdi işi nasıl yapacağımızı gösterelim. Şunu siliyorum. Mesela ben şöyle bir ikon setim var benim. Burada 16 tane ikon var. Ben bunu her birini tek tek eklersem 16 ayrı sorgu, bu da web sitenin yavaşlığı anlamına gelir. Önerilen ise hepsini tek bir resimde toplamak ve ona göre çağırmaktır. Bu da sprite oluyor bildiğiniz gibi. Şimdi ben bunu web siteye eklemek için sağa tıklıyorum. Arşive ekle. Buradan zip'i seçmem yeterli. Zip formatına dönüştükten sonra siteyi tekrar açıp dosya seç bölümünden bu sprite zip'i ekliyorum. Diğer ayarlar yapıldığına göre yapacağımız tek şey bu butona tıklamak. Butona tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradan CSS Sprites olarak düzenlenen resmi indirebilirsiniz. İnen resim şu şekilde, bir bakıp inceleyelim. Buna tıklayarak orijinal boyutuna getiriyorum ve gördüğünüz gibi tüm ikonlar alt alta yerleşti ve her birinin arasında 50 piksellik bir boşluk var. Ve hiçbir görüntü kaybı oluşmadı ve de şeffaf arka planı. Şimdi bunun ismini sprite.png olarak değiştiriyorum. Burada iki önemli nokta var. Birincisi şu özellik. Bu özelliği her birinin içinde yazmak kod sayısını arttırmak demek. Biz bunu ayrı bir class'ın içinde yazıp o class'ı çağıracağız. Ve burada da tüm resimlerin gördüğünüz gibi x, y koordinatları görünüyor. Buna göre resimleri çağıracağız. Şimdi gelelim bunu nasıl kullanacağımıza. Bir proje oluşturuyorum. Projenin içine ilk olarak Sprite PNG'yi atıyorum şuradan. Ve bir tane de stil sayfası ekliyorum.
Buraya geliyorum. Önemli dediğim kısım burasıydı. Bunu kopyalıyorum ve şuraya benim tercih ettiğim seçenek Sprite Option. Siz istediğiniz ismi verebilirsiniz. Bu şekilde ekliyorum ve şuradan buradaki PNG formatının ismi neyse onu veriyorum. Sprite PNG. Diğer seçeneklerin hepsini tutuyorum ve Ctrl C ile veya buradan kopyalıyorum. Bunu da buraya ekliyorum. Gördüğünüz gibi önüne bir sprite, yani her bir şeyin önüne sprite tire ekledi ve ondan sonraki isim de dosyamızı tekrar açıyorum. Resimlerimizin ismi neyse onu aldı. Ona göre önüne sprite tire ekledi ve bize sundu. Bu kadar kodu eklemek yeterli. Şimdi biraz güzelleştirelim. Mesela bir tane kapsayıcı divimiz olacak. Bunun ben genişliğini vereyim. 300 piksel olsun. Yüksekliğimiz 150 piksel olsun. Veya şöyle yapalım. Aynen. Ve margin değerini de 0 auto yaparak ekranda ortalayalım. Bunu da padding verelim. Yukarıdan 50 piksel, sağdan soldan da 50 piksel olsun. Şöyle de verebiliriz. Bir de kapsayıcı divimin içinde divler oluşturacağım için bunun içindeki divlerin ayarını vereceğim şuradan. Ondan önce şuraya divlerimizi ekleyelim. Kapsayıcı divimiz bu olacak. Kapsayıcı. Kapsayıcının içinde şimdi şöyle yapalım. 3 tane divimiz olsun. Üçünde de şuradan sosyal ikonlarımızı gösterecek olalım. Biri Facebook, diğeri Twitter ve diğeri de Google Plus ikonu olacak. Class veriyorum. Class'ta ne verecektim? İlk olarak sprite-option. Bunu çekiyorum ki şu kodu her birinin içinde ayrı ayrı kullanmak kod israfı olduğu için bunu bir kere yazıp istediğimiz kadar kullanacağız. Ve bir boşluk bırakıyorum. Bildiğiniz gibi istediğiniz kadar class ekleyebiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken bir boşluk bırakmak. Şimdi ben sprite-Facebook social'ın içindeki Facebook'u veriyorum. Şu divlerimi kopyalıyorum hızlı hızlı yapmak için. Şuraya Twitter, Şuraya da Google'ı veriyorum. Şimdi bir çalıştırıp, yani derleyip bir görelim çıktıyı. Bunun için CSS dosyamızı da dahil etmeyi unutmamamız gerekiyor. Şöyle. Şu an için oluştu. Ben bunları arka plan rengi verelim. Daha net görmek için. Background color verelim. Buz mavisi olabilir veya gece mavisi, her neyse, şu şekil daha iyi görmemiz için verelim. Bunu verdikten sonra şu divlerimin hepsi yatay olmasını istiyorum örneğin. Onun için şuraya float left vermem yeterli. Şu an için gördüğünüz gibi her ikon yan yana dizildi. Bunlar için mesela padding verebiliriz. Yukarıdan 0, sağdan 15 piksel olarak arada boşluklar bırakabiliriz. Şimdi güzel noktalardan diğeri ise hover, yani mouse ile üzerine geldiğinde özelliğini verebiliriz. Resmimizin ismi neydi? Social Google-hovers'tı. Windows şu iki nokta kullanmaya izin vermediği için bu şekilde yaptık. Eğer hover'ını da vermek istiyorsak tek yapmamız gereken o tireleri iki noktaya çevirmek. Bunun üzerine gelindiğinde şu, yani şu piksele gitsin, bu pikseldeki resmi çağırsın anlamına geliyor. Şimdi sonucu görelim. Mouse ile üzerine geldiğimde gördüğünüz gibi hover kodlarımız çalışıyor. Gerçekten çok basit. Şu kadar kodu bir kere kullanıyorsunuz. Ondan sonra tek yapmanız gereken class'ları çağırmak. Bu sayede resimleriniz çok daha kolay ulaşabiliyorsunuz resimlerinize ve sağ tıklandığında gördüğünüz gibi resmi farklı kaydet seçeneği yok. Yani ikonlarınızı da çalamazlar bu sayede. Bu derste CSS Sprite nasıl yapılır bu konuyu anlattım. Umarım işinize yarar. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.